Hadi hadi.
Aşama 1 Kit.
Nasıl istersen Bonnie. Ana güvenlik sistemi etkisiz hale getirildi. Yardımcı güvenlik sistemleri etkisiz hale getirildi.
Güzel. Sıra kilitlerde. Aşama 2.
Aşama 2 tamamlandı.
Hadi gidelim.
Polis çağır.
Michael Knight öldür Kit. Öldür onu.
Hayır Kit, sen benimsin.
Emirlere uymak zorundayım.
Sen benim arabamsın.
Ben Graham Dowell'a itaat ederim.
Kit ne anlama geliyor? Knight Endüstrileri 2000'in kısaltması. Biliyorum çünkü sen benim arabamsın.
Bana itaat et Kit. Bana itaat etmek için programlandın. Söyle ona Bonnie.
Doğru söylüyor Kit.
Hayır, doğru söylemiyor. Ben Michael Knight'ım. Sen de Knight Endüstrileri 2000'sin. Sen benim arabamsın. Bana aitsin Kit.
Kit!
Emirlere uymak zorundayım. Ben Graham Dowell'a itaat ederim.
O halde beni durdurmak için öldürmen gerekiyor.
Ben Graham Dowell'a itaat ederim.
Ben Graham Dowell'a itaat ederim. Ben Graham Dowell'a itaat ederim. Seni öldüremem Michael. Bunu biliyorsun.
Tek güvendiğim buydu ortak. Çok büyük bir hata yaptın Dowell. Kit insan hayatına son veremez çünkü öyle programlanmadı.
Dur Michael.
Bonnie bitti artık. Biz birlikte çalışıyoruz. Biz bir ekibiz.
Hayır.
Sen, ben, Devon ve Kit.
Hayır.
Dinle beni. Bizim amacımız insanlara yardım etmek. Zarar vermek değil. Ver elini Bonnie. Vakfı hatırla. Devon'u hatırla. Beni hatırla. Biz bir ekibiz.